Bazen öyle bir an gelir ki, her şeyi yapmışsındır, denemişsindir, sabretmişsindir ama kapılar sanki inadına yüzüne kapanır. Bir yerlerde büyük bir cevabın seni beklediğini hissedersin ama ulaşamazsın. İşte tam da o anlarda içimizden yükselen o sessiz cümle belirir. Artık başka bir şey denemeliyim, evrene seslenmeliyim. Louise Hay'in yıllar önce söylediği gibi, evrene gönderdiğin her düşünce sana cevap vermek için yoldadır. Sen hangi kelimeleri kullanırsan evren o dileğin şekline bürünür. Kapalı gibi görünen o kapılar bazen sadece doğru şekilde çalmadığımız içindir. Bu videoda kendi enerjini nasıl yönlendireceğini, evrenle nasıl daha güçlü bir bağ kurabileceğini ve Louise Hay'in rehberliğinde hangi kelimelerle hayatını yeniden yaratabileceğini konuşacağız. Çünkü bilmelisin, senin sesin bir güç taşıyor. Ve bugün o sesi evrene nasıl fısıldarsan, hayat da sana öyle bir yanıt verecek. Hazırsan, içindeki ışığı ve sesi birlikte keşfedelim. Kapılar açılmayı bekliyor. Hayatta bazı kelimeler vardır ki, yalnızca telaffuz edilmez, onlar hissedilir, içinde yankılanır ve bir kez ruhundan geçip evrene ulaştığında görünmeyen birçok kapıyı harekete geçirir. Louise Hay'in öğretilerinin kalbinde işte tam da bu anlayış vardır. Sözcükler sadece iletişim araçları değildir. Onlar birer enerji taşıyıcısıdır. Ve bu enerji gönderildiği yere geri döner. Kimi zaman güçlenerek, kimi zaman da dönüştürerek. Kullandığımız kelimeler bilinçaltımızın aynası gibidir. Dışa söylediğimiz her söz, iç dünyamızda çoktan şekillenmiş düşüncelerin yansımasıdır. Ben yapamam dediğimizde aslında kendimize değil, evrene bir mesaj göndeririz. Ve evren bu mesajı yanıtlar. Peki, o zaman sana bunu vermiyorum. Ama ben hazırım dediğimizde bu bir davet gibidir. Evrene açılan bir pencere. Çünkü evren senin hangi titreşimde olduğunu hisseder. Louise Hay'in sıklıkla üzerinde durduğu konulardan biri de olumlamaların sadece sözel değil, duygusal bir boyutta da söylenmesidir. Ben mutluyum demekle gerçekten o mutluluğu hissetmek arasında fark vardır. Ve bu farkı yaratan şey, kelimenin enerjisiyle duygunun uyumudur. Eğer bu iki unsur uyum içinde değilse, gönderdiğin mesaj evrende yankı bulmaz ya da yankısı cılız olur. İşte bu yüzden evrene seslenirken kelimelerini özenle seçmelisin. Ama bu özen, yapay bir süsleme anlamına gelmez. Aksine, kelimelerin yalın ama içten olmalı.
Ben her gün daha da güçleniyorum dediğinde o gücü kalbinde hissediyorsan bu bir emirdir evrene. Ve evren senin içindeki bu güce karşılık verir. Kimi insanlar olumlamaların işe yaramadığını söyler. Çünkü onlar sadece kelimeleri tekrarlamış ama o kelimelerin enerjisine bağlanmamışlardır. Oysa Louise Hay'in yöntemi kelimeyi ruhla birleştirmek üzerine kuruludur. Her sözcük içindeki inançla birleştiğinde etkisini göstermeye başlar. Bu da ancak farkındalıkla mümkündür. Yani ne söylediğini, neden söylediğini ve ne hissettiğini bilerek kendine bir an ayır. Sessizce düşün. Gün içinde en çok hangi kelimeleri kullanıyorsun? Yoruldum, geç kalacağım, şanssızım. Bunların her biri birer evrensel komut gibi çalışır ve bu komutlar tekrarladıkça senin gerçekliğin haline gelir. O yüzden kullandığın kelimeler aslında hayatının gidişatını belirler. Louise Hay bize der ki, sözcüklerinle dünyanı yaratırsın. Bu yüzden yeni bir dünya istiyorsan yeni kelimelerle konuşmalısın. Ben değerliyim. Hayat beni destekliyor. Evren bana her gün mucizeler sunuyor. Bu cümleleri söylerken belki başta zorlanırsın. İçinden bir ses, gerçek değil diye fısıldar. Ama işte o noktada, eski inanç kalıplarıyla savaştığın andasındır. Ve bu savaş, kendi içindeki değişimin başlangıcıdır. Kelimelerin gücünü hafife alma. Çünkü senin ağzından çıkan her söz bir niyet taşır. Ve niyet, evrenin dikkatini çeken en büyük enerjidir. Bu yüzden konuşmalarına bilinç getir. İçinde umut olan, sevgi olan, cesaret olan kelimeleri daha çok kullan. Böylece evrenle arandaki enerji hattı güçlenir. Ve daha önce kapalı olan kapılar birer birer açılmaya başlar. Kendini bir radyo gibi düşün. Hangi frekansta konuşuyorsan evren o frekansta cevap verir. Düşük titreşimli kelimelerle konuştuğunda düşük frekanslı deneyimler yaşarsın. Ama yüksek frekanslı, olumlu ve niyetle yüklü kelimelerle konuştuğunda bambaşka bir hayat seni bekler. Louise Hay'in felsefesi bize bu farkındalığı kazandırır. Her sözcüğün ardında bir enerji var. Ve sen bu enerjiyi bilinçli seçtiğinde hayatını değiştirme gücüne sahip olursun. Unutma, kelimeler sadece ses değil. Onlar evrenin dilidir. Ve sen bu dili öğrendiğinde artık evren seni duymaya başlar. Bu yüzden şimdi kendine yeni bir sözlük yarat. Korkudan değil, sevgiden gelen kelimeleri seç. Şikayetten değil, minnettarlıktan gelen cümleleri kullan. Ve her gün sadece dışarı değil, içeriye de seslen. Çünkü evrenle olan bağlantın, önce kendinle kurduğun o içten bağla başlar. Ve bu bağı güçlendirdiğinde, işte o zaman kelimelerin gerçekten kapıları açar.
Evrene seslenmek sadece kelimelerden ibaret değildir. O sesin hangi noktadan çıktığı belirler, ne kadar güçlü yankı bulacağını. Eğer bir dilek yalnızca akıldan geçip dilin ucuna geliyorsa, o dilek zayıf bir titreşim taşır. Ama aynı dilek kalpten geliyorsa, onun enerjisi evrenin merkezine ulaşır. Çünkü kalbin sesi, zihnin şüphesinden çok daha derin, çok daha saf bir frekansa sahiptir. Louise Hay'in ruhsal yolculuğu boyunca en çok vurguladığı şeylerden biri, içten gelen sesin asıl rehberimiz olduğudur. Kendi hayatının kontrolünü eline almak isteyen biri, önce içindeki o sesle barışmalıdır. Kalbinin ne söylediğini duymadan, ne evrene net bir mesaj gönderebilir, ne de gelen yanıtı anlayabilir. Düşün ki, bir çocuk dileğini annesine söylerken, nasıl içtendir, korkmaz, utanmaz, hesap yapmaz, sadece hisseder ve söyler. İşte evrene seslenmek de böyledir. Hesapsız, çıkarsız, samimi ve en önemlisi güven dolu. Kalpten gelen ses korku içermez. Çünkü kalp bilir. Evren düşman değil, dosttur. Hayat ona karşı değil, onunladır. Birçok insan hayatında istediği şeyleri dile getirmeye çekinir. Ya gerçekleşmezse, ya yanlış anlar evren, ya hakkım değilse gibi düşünceler zihni bulandırır. Oysa kalpten gelen bir ses böyle karmaşalara ihtiyaç duymaz. Kalp bilir ki sen bir istekte bulunuyorsan, o istek zaten senin iç enerjine ait bir parçadır. Ve evren bunu bilir, tanır, anlar. Bu yüzden dua ederken ya da olumlama yaparken sadece sözleri değil, kalbini de dahil et. Ben sevgiyle kabul ediyorum derken o sevgiyi içinde hisset. Her şey benim için yoluna giriyor dediğinde bu fikrin kalbinde bir sıcaklık uyandırmasına izin ver. Çünkü his olmadan söz kuru kalır. Ama hisle birleşen her cümle, evrenin dikkatini çeken bir sinyal gibi yayılır. Louise Hay'in meditasyonlarının çoğunda önce bedeni, sonra kalbi rahatlatması tesadüf değildir. Çünkü kalbin frekansı sakinleştiğinde zihnin sesi azalır ve gerçek dilek ortaya çıkar. Belki sen de uzun zamandır neyi gerçekten istediğini bilemiyorsun. Belki de o ses, başkalarının sesleriyle karışmış durumda. Ama sessizleştiğinde, yavaşladığında o gerçek istek yeniden yükselecek ve o istek seni yönlendirecek. Hangi kelimeleri seçmen gerektiğini, nasıl niyet etmen gerektiğini kalbin sana söyleyecek. O yüzden bu süreçte en çok ona kulak ver. Kalpten gelen sesin gücü evrensel bir manyetik alana sahiptir. Bu alan senin düşüncelerini, duygularını, niyetlerini sarar ve evrene doğru yollar.
Oradan da sana uygun olan yanıtları taşır. Unutma, kalpten gelen her dilek evrenin kalbine dokunur ve o zaman kapılar açılmaya başlar. Çünkü kalp sadece biyolojik bir organ değildir. O, ruhunun sesi, özünün frekansıdır. Evrene en derin sesleniş kelimelerden değil, kalpten yapılır. Niyet, görünmeyen ama hissedilen bir güçtür. Sözcüklerden önce gelir, duygulardan sonra yankılanır. Louise Hay'e göre evrene gönderdiğimiz her niyet bir tohumdur. Ve bu tohumun nasıl filizleneceğini, hangi zemine düşeceğini belirleyen şey onun içtenliğidir. Çünkü niyetin içi boşsa sadece bir dilek olur. Ama içi doluysa gerçek bir dönüşüm aracına dönüşür. Çoğu insan bir şeyi çok istediğini söyler ama aslında neden istediğini bilmez. Daha çok para istiyorum der ama o paranın hangi boşluğu dolduracağını fark etmemiştir. İlişki istiyorum der ama o ilişkide kim olmak istediğine dair bir fikri yoktur. Oysa evren sadece dileği değil, dileğin arkasındaki hissi de duyar. Ve işte bu yüzden niyetin arkasındaki saf enerji her şeyin belirleyicisidir. Louise Hay'in çalışmaları niyetin dönüştürücü etkisini açıkça ortaya koyar. Bir şeyi istemek yeterli değildir. Onu neden istediğini ve ona gerçekten hazır olup olmadığını bilmek gerekir. Çünkü her niyet senin titreşimini belirler. Eğer korkuyla, endişeyle, eksiklik duygusuyla yapılan bir niyet varsa, evrenin ona vereceği yanıt da aynı titreşimde olacaktır. Ama niyetin sevgiyle, özgüvenle, teslimiyetle yapılmışsa sonuç bambaşka olur. Evrene seslenirken ben artık hazırım dediğinde gerçekten hazır olup olmadığını anlaman gerekir. Çünkü evren söylediklerine değil, titreşimlerine yanıt verir. Bazen bir dileğin gerçekleşmemesinin sebebi senin onu gerçekten istememen değil, henüz onun enerjisini taşıyacak düzeyde olmamandır. Ve bu bir ceza değil, sadece bir hazırlık sürecidir. Niyet saf olduğunda beklenmedik kapılar açılır. Belki ummadığın bir yerden biri çıkar karşına. Belki hayalini kurduğun şey bambaşka bir formda sana gelir. Çünkü evren sadece senin ne istediğine değil, neye ihtiyacın olduğuna da kulak verir. Ve çoğu zaman gerçek ihtiyacımızı biz bile bilmeyiz. Bu yüzden her niyeti bir dua gibi düşün. Sessizce, içtenlikle, hesap yapmadan. Ben bunu istiyorum çünkü bana iyi gelecek dediğinde kalbindeki huzur o isteği kutsar. O huzur niyete siner. Ve işte o anda evren bu sesi tanır. Çünkü o ses yapay değil, gerçek. Kimi zaman niyet ettiğin şey hemen gerçekleşmez. Bu, niyetin boşa gittiği anlamına gelmez. Sadece o niyetin olgunlaşması için zaman gerekir.
Tıpkı bir tohumun toprağa düşmesi gibi, hemen çiçek açmaz. Önce kök salar, sonra yavaş yavaş büyür. Ama sen niyetine güvenle sarıldığında, onun bir gün mutlaka hayat bulacağını bilirsin. Evrene seslenirken bir şey istemekten çekinme. Ama neden istediğini bil. İsteğin ardında suçluluk, eksiklik, korku değil, sevgi, güven ve aydınlık olsun. Çünkü saf bir niyet, evrenin en hızlı yanıt verdiği şeydir. Ve bu yanıt sadece seni değil, etrafındaki dünyayı da dönüştürür. Louise Hay der ki, hayat bize daima en iyisini vermek ister. Biz de bunu kabul etmeye hazır olduğumuzda niyetlerimiz mucizelere dönüşür. Ve artık hayat sadece bizim değil, tüm varlığımızla hizalanmış bir gerçekliğe dönüşür. Çünkü saf niyet ruhun imzasıdır ve evren bu imzayı asla görmezden gelmez. Kullandığın her kelime evrenle aranda bir köprüdür. Bu köprü ya seni daha yüksek bir frekansa taşır ya da seni eski düşünce kalıplarının içinde tutar. Louise Hay'in felsefesine göre ağzımızdan çıkan her söz hayatımızın mimarisini oluşturur. Çünkü kelimeler düşündüğümüzden çok daha güçlü enerjilere sahiptir. Bir gün boyunca kendine dikkat et. Ne söylüyorsun? Hangi cümleleri tekrar ediyorsun? Ben hep geç kalırım, şansım yok. Ben zaten beceremem gibi ifadeler sadece birer söz değil, geleceğini şekillendiren enerjilerdir. Çünkü evren şaka yapmaz. Sen ne söylüyorsan onu duyar ve gerçek kılmak için çalışır. Louise Hay'in en çok bilinen tekniklerinden biri olumlamalardır. Olumlamalar sadece moral verici sözler değil, bilinçaltına gönderilen güçlü mesajlardır. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum dediğinde zihnin önce direnç gösterebilir. Ama tekrar ettikçe o direnç çözülür ve yeni bir inanç doğar. Bu inanç senin enerjini değiştirir. Enerjin değişince çevren de değişmeye başlar. Olumlamaları yaparken dikkat etmen gereken şey sadece kelimeler değil, o kelimelerin taşıdığı duygudur. Çünkü kuru bir şekilde ben güçlüyüm demekle gerçekten bunu hissederek söylemek arasında büyük fark vardır. Evren, hisle güçlenmiş kelimelere yanıt verir. Sözün kalpten çıkması gerekir. İşte o zaman büyü başlar. Birçok insan olumlamaların işe yaramadığını söyler. Çünkü onları bir görev gibi tekrarlarlar. Ama Louise Hay'in de dediği gibi, sözleri hissederek söylemek bir anahtar gibidir. Kapalı kapılar açılır, yeni yollar görünür hale gelir. Çünkü evren samimiyete yanıt verir. Ayrıca dikkat et. Sadece kendin için değil, başkaları için söylediğin sözler de enerji taşır. Birine sürekli olumsuz etiketler yapıştırmak, o enerjiyi hem ona hem de sana çağırır.
Oysa sevgiyle, şefkatle, anlayışla kurulan cümleler sadece ilişkileri değil, hayatın tamamını yumuşatır. Bu yüzden sözlerinle hem kendine hem de başkalarına iyi davran. Evrene seslenirken kullandığın cümleler, onun seni nasıl duyacağını belirler. Ben hak ediyorum dediğinde, evren bu hak edişi sana sunmak için harekete geçer. Ben affediyorum dediğinde, sadece başkalarını değil, kendini de özgür bırakırsın. Her kelime bir enerji tohumu gibidir. Ne ekiyorsan onu biçersin. Louise Hay'in önerdiği gibi her sabah aynaya bakıp kendine güzel sözler söyle. Belki başta zor gelecek, belki gözlerin dolacak. Ama zamanla bu sözler ruhunun ilacına dönüşecek. Çünkü sözler sadece ses değil, frekanstır. Ve sen hangi frekansta yaşamak istiyorsan, o frekansa uygun kelimeler seçmelisin. Unutma, sözlerin büyüsüdür hayatını dönüştüren. Bu büyü ne sihirden gelir ne de rastlantıdan. Tamamen senin niyetinden, samimiyetinden ve sevgiyle kurduğun iletişimden doğar. Ve bir kez bu büyüyü keşfettiğinde artık hiçbir kelimeyi sıradan görmezsin. Hayatında bir şeyin olmasını istiyorsan, ilk adım o isteğin gerçekten sana ait olup olmadığını anlamaktır. Çünkü evrene gönderdiğin her niyet sadece ağzından çıkan sözlerden ibaret değildir. Asıl belirleyici olan o niyetin altında yatan duygudur. Louise Hay'in öğretilerinde en çok üzerinde durduğu konulardan biri de budur. Gerçekten neyi istiyorsun? Ve o isteğin ardında korku mu var, yoksa sevgi mi? Birçok insan, başkalarının beklentilerine göre dilekte bulunur. İyi bir işim olsun çünkü herkes öyle yapıyor. Evlenmeliyim çünkü yaşıtlarım evli. Ama kalbin sessizce başka bir şey söylerken bu dilekler yalnızca yüzeyde kalır. Evren ise sadece yüzeyi değil, derini duyar. Bu yüzden niyetin saf olması gerekir. İçten, gerçek ve sana ait, saf bir niyet, evrenle aranda temiz bir enerji köprüsü kurar. O köprüden geçen mesaj net olur. Ben artık kendi potansiyelimi yaşamak istiyorum. Kendime değer veren bir ilişki istiyorum. Bu gibi cümleler seni senden alıp seni yine sana ulaştırır. Çünkü evrenden istediğin şey zaten senin içindeki özle bağlantılı olmalı. Louise Hay sıkça şunu söyler. İstediğin şeyi netleştir ve evrene bildir. Ama bu bildirim sadece bir dua ya da olumlama değil, bir frekanstır. O frekans ne kadar açık olursa evrenin tepkisi de o kadar hızlı ve uyumlu olur. Niyetini belirlerken kendine şu soruları sor. Bu gerçekten benim isteğim mi? Bu istek beni daha özgür, daha huzurlu, daha sevgi dolu yapar mı? Yoksa sadece bir boşluğu doldurmak için mi böyle düşünüyorum?
Çünkü farkında olmadan bazen korkularımızı dilek sanırız. Ama evren korkudan gelen mesajları değil, sevgiyle beslenen niyetleri daha güçlü duyar. Eğer bir dileğin varsa ve onun gerçekleşmesini istiyorsan, önce ona yer aç. Hem zihninde hem kalbinde. Eski düşünceleri, sana artık hizmet etmeyen inançları bırak. Çünkü dolu bir kap yeni suyu alamaz. Yeniye yer açmak, eskiyle vedalaşmakla mümkündür. Bu da niyetin saflaşmasına yardım eder. Kendine samimi ol. Ne istiyorsan onu korkmadan dile getir. Utanma, küçümseme, yargılama. Senin isteğin neyse, o sana özeldir ve evren, özgün olan her sesi duyar. Çünkü sen tek ve eşsiz bir varlıksın ve senin kalbinden çıkan her saf niyet, evrenin kalbinde yankı bulur. Unutma, niyet sadece istemek değil, onun için adım atmaya hazır olmaktır. Evren senin yanında ama önce sen kendinin yanında olmalısın. Niyetin saf, yüreğin açık ve enerjin net olduğunda kapılar bir bir açılır. Ve hayat sana en gerçek haliyle akmaya başlar. Evrene seslenmenin en etkili yolu önce içindeki engelleri fark etmekten geçer. Çünkü ne kadar saf bir niyetin olsa da zihninde onun önüne örülmüş duvarlar varsa o niyet dışarıya tam anlamıyla ulaşamaz. Louise Hay'in en çok üzerinde durduğu kavramlardan biri, inanç kalıplarımızın hayatımızı nasıl şekillendirdiğidir. Ve çoğu zaman farkında bile olmadığımız bu kalıplar, hayatımıza gelen bolluğu, sevgiyi ve iyileşmeyi engeller. Düşüncelerimiz, geçmişte duyduklarımızla ve yaşadıklarımızla şekillenir. Bir çocukken, sen bunu hak etmiyorsun mesajını alan biri, yıllar geçse de bilinçaltında bu cümleyi tekrar etmeye devam edebilir. İşte bu tür inançlar, zihinsel blokajlara dönüşür. Ve kişi ne kadar isterse istesin, içten içe ben buna layık değilim diyorsa, evren bu çelişkiyi hisseder. Bu yüzden ilk adım, bu blokajları fark etmek ve onların kökenine inmek olmalıdır. Louise Hay'in olumlama çalışmalarında en güçlü araçlardan biri ayna çalışmasıdır. Aynaya bakıp seni seviyorum diyebilmek bile birçok insan için zordur. Çünkü içimizde hala eski yargılar, suçluluk duyguları ve değersizlik hissi olabilir. Ama bu yüzleşme süreci zihinsel blokajları çözmenin anahtarıdır. Aynaya bakarken zorlanıyorsan bil ki bu çok doğal. Çünkü yıllarca bastırılan duygular yüzeye çıktıkça özgürleşir. Bu aşamada önemli olan kendine karşı nazik olmaktır. Zihinsel blokajlarını bir düşman gibi değil, zamanında seni korumaya çalışan parçalar gibi gör. Onlara teşekkür et ve artık sana hizmet etmediklerini fark ederek bırak.
Çünkü her yeni düşünce yeni bir gerçeklik yaratır ve sen artık daha destekleyici, daha sevgi dolu düşüncelerle yeni bir hayat inşa edebilirsin. Evrene seslenmeden önce zihinsel alanını temizlemek, tıpkı yeni bir eve taşınmadan önce temizlik yapmak gibidir. Eski enerjileri, kırıntıları ve kalıpları geride bırakmadan yeni bir düzene geçemezsin. Bu yüzden eskiyi onurlandırarak ama onunla özdeşleşmeden vedalaşmak gerekir. Bir defter al ve kendine şu soruyu sor. Hayatımda tekrarlayan olumsuz döngüler neler? Bunları yaz. Sonra yanına şu cümleyi ekle. Bunu artık serbest bırakıyorum. Bu kadar basit bir uygulama bile zihinsel blokajlarını fark etmeni ve onlarla barışmanı sağlayabilir. Unutma, düşünceler değişir, hayat değişir. Louise Hay'in bu sözü, zihinsel temizlik sürecinin ne kadar dönüştürücü olduğunu özetler. Evrene seslenmeden önce, zihnini kendi yanında hizala. Onun sessizliği içinde yatan dirençleri çöz ve yeni düşüncelerle o boşluğu sevgiyle doldur. Böylece gönderdiğin her mesaj, temiz bir yoldan, saf bir güçle evrene ulaşır ve evren de sana aynı temizlik ve netlikle yanıt verir. Gürültülü bir dünyada yaşıyoruz. Düşünceler, kaygılar, sorumluluklar, bildirimler, her an bir şey duymaya, bir şeye yetişmeye çalışıyoruz. Bu hengamede evrene seslenmek istesek bile, içimizdeki sesi duyamadığımız anlar oluyor. Louise Hay, hayatta asıl cevapların sessizlikte yattığını söyler. Çünkü sessizlik, ruhun dilidir. Ve evrene giden yol da, içten dışa doğru akan bu sessizliğin içinden geçer. Sessizlik, sadece fiziksel olarak sesin olmaması değildir. Asıl sessizlik, zihinsel dağınıklığın yatıştığı, kalbin yumuşakça attığı bir alan yaratmaktır. O anlarda evrenden gelen ilhamı duymaya başlarsın. Belki bir fikir, belki bir hatıra, belki bir duygunun üzerine inen sükunet. Ve işte o zaman anlarsın ki, evren sadece senin konuşmanı beklemiyor, senin durup dinlemeni de arzuluyor. Louise Hay çok çarpıcı bir gerçeğe dikkat çeker. Sakinleşmeden hiçbir şeyi gerçekten duyamazsın. Meditasyon ya da sadece birkaç dakikalık nefes egzersizi bile bu sessizliği yaratmak için yeterli olabilir. O anlarda zihnin direnci dağılır, yargılar susar, korkular geri çekilir. Geriye kalan şey ise senin özündür ve özünden gelen her dilek evrende yankı bulur. Günlük yaşamın içinde kendine bu sessizlik alanlarını yaratmak, ruhunla yeniden bağlantı kurmanı sağlar.
Sabah uyanmadan önce ya da gece yatağa girmeden önce sadece iki üç dakika bile olsa durmak, nefesine odaklanmak ve içinde olanlara kulak vermek. Bu basit uygulama bile evrene olan seslenişini berraklaştırır. Evren, çoğu zaman karmaşaya cevap vermez. Ama netliğe, sükunete, sevgi dolu bir frekansa hemen yanıt verir. Bu da sessizliğin gücünün ta kendisidir. Kalabalıkların ortasında bile içinde bir huzur alanı yaratabilirsin. O alan, senin en doğal enerjinle evren arasındaki köprüdür. Unutma, sessizlikten korkma. Sessizlik, boşluk değil, potansiyeldir. Tıpkı bir tohumun karanlıkta filizlenmesi gibi, senin dileklerin de sessizliğin içinde can bulur. Louise Hay'in yönlendirdiği gibi şöyle diyebilirsin. Ben sessizlikte evrenin sevgi dolu fısıltısını duyuyorum. Her şey yolunda. Bu sözler seni evrenin ritmiyle uyumlamaya başlar. Ve bir kez o ritmi duyduğunda hangi kelimeleri seçeceğini, hangi yöne yürüyeceğini ve ne zaman bekleyip ne zaman harekete geçeceğini zaten içgüdülerinle bilmeye başlarsın. Çünkü evren sadece kulakla değil, kalple duyulur. Evrene bir dilek, bir niyet, bir söz gönderdiğinde aslında bir diyaloğun kapısını aralarsın. Ama bu diyalog sadece senin konuşmanla sürmez, dinlemeyi de bilmeyi gerektirir. Louise Hay'in öğretilerinde sıkça vurguladığı gibi, evrenden gelen cevaplar bazen bir insan aracılığıyla, bazen bir kitap cümlesiyle, bazen de sadece kalbindeki bir hisle gelir. Mesele, bu cevapların üzerinden gelişi güzel geçmemek, onlara kulak vermektir. Evren sana çoğu zaman beklemediğin yollardan cevap verir. Sen bir dilek tutarsın ama cevabı o dileğin kendisinde değil, sana o dilek yolunda öğretilmek istenen derste bulursun. Bu nedenle, karşılaştığın her olayı, her insanı, hatta her duyguyu bir mesaj gibi algılamaya başlamalısın. Belki de bir arkadaşın sana tam da içinden geçen bir şeyi söyleyecek. Ya da rastgele açtığın bir sayfada cevabın orada olacak. Bunlar tesadüf değil, evrenin dile geldiği anlar olabilir. Louise Hay der ki, evrene gönderdiğin her olumlu düşünce sana bir hediye ile geri döner. Ama bu hediyeyi almak için içsel kapalılıkların olmamalı. Yani bir yandan dilek dileyip bir yandan da bu zaten olmaz diyorsan cevabın üstüne perde çekmiş olursun. Bu yüzden sekiz bölümde öğretilen en önemli şey alıcı olmaktır.
Yalnızca söyleyen, isteyen değil, kabul eden, alan ve içselleştiren biri olmak. Kendine şu soruyu sor. Ben evrenden gelen cevapları fark etmeye hazır mıyım? Hazırsan, kalbini biraz daha yumuşat. A. Duygularına izin ver, algılarını aç. Ve her anın, her deneyimin aslında bir cevap olabileceğini hatırla. Çünkü evren, seninle her an konuşuyor. Yeter ki sen dinlemeyi seç. Artık biliyorsun ki evrene seslenmek sadece bir niyet belirtmek değildir. Bu bir yolculuktur. İçtenliğin, sadakatin ve sevginle attığın her adımda evren seni duyar. Ama bu yolculukta unutmaman gereken en önemli şey, senin zaten evrenin bir parçası olduğundur. Sen bir söz söylediğinde sadece bir dilek dilemezsin, kendi içindeki yaratıcıyı da harekete geçirirsin. Louise Hay bize hatırlatır, tüm cevaplar içimdedir. Evrenin sevgisiyle birim. Bu gerçek, hayatının en karmaşık anlarında bile sana yol gösterecek kadar güçlü bir şeydir. Artık biliyorsun, bir niyeti evrene bırakmak, sabırla dinlemek ve gelen cevabı kabul etmek, hayatın en büyülü dönüşümlerinden biridir. Bu video, sana sadece evrene nasıl seslenebileceğini anlatmadı. Aynı zamanda senin içindeki sesi nasıl duyabileceğini de hatırlattı. Şimdi derin bir nefes al ve bu bilgeliği, bu sevgi dolu yolculuğu kalbinde bir tohum gibi taşı. Ne zaman ihtiyacın olursa o tohum filizlenecek ve evren seninle yeniden konuşacak.